PKK terör örgütü silah bıraktığını açıkladı. Bu gelişme Türkiye kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Peki Aksaraylı vatandaşlarımız terör örgütü PKK'nın silah bırakması hakkında neler düşünüyor? Sizler için soruyoruz.
Allah bin türlü belasını versin. Ne düşüneceğim? Çağrıda bulunuyorlardı. Ne oldu? PKK ile yan yana diyorlardı. Kim yan yana? Daha ne diyecek?
Vallahi yanlış. Yıllarca o kadar askerimiz şehit olmuş. Ondan sonra kalkıp da teröristine bir olmak bence doğru değil. Yanlış bir olay.
Vallahi çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Türkiye için, Türkiye'miz için. Hani keşke devamı gelse de öbürleri de bıraksa kızım. İyi oldu. Hani yapanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Çok çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Seviniyorum. Çok iyi. Hoşuma gidiyor. Allah razı olsun.
Vallahi büyükler bilir. Biz ne düşünürsek hava. Havayla civa.
Hiç inanamıyorum.
İnandırıcı gelmiyor mu?
Yok.
Neden?
Vallahi bilmiyorum. 4 tane oraya koydu, yaktılar işte daha. Getireni getirdikleri o.
PKK terör örgütünün silah bırakmasıyla ilgili ne söylüyorsunuz? Teröristler silah bıraktı.
Vallahi yarın geri alırlar ya. Bırakır, öbür taraftan geri gelir silah. Bir şeyler dönüyor ama nasıl olacak bilmiyorum.
Teröristler silah bırakmamalı mı?
Bırakmamalı.
Neden?
Yani silahları teslim etmesi lazım. Ha, Türk milletine silahları teslim etmesi lazım.
Terör örgütü silah bıraktı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi oldu. Diyecek bir şey yok. Daha iyisi olamazdı.
Teşekkürler.
Kararın yanlış olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Çünkü bu ülke için şehit olmuş insanlar var. Gazilerimiz var. Onlara hiç sorulmadan, bu işin asıl sahiplerine sorulmadan bir karar alındı. Millete sorulmadan bir karar alındı. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu yanlıştan da en kısa zamanda dönüleceğini ya da milletin ferasetiyle, en son milletin ferasetiyle dönüleceğini düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ben Emir Ersin Kahraman, Türkiye İşçi Partisi Aksaray Milletvekili adayım. Biz barıştan yanayız tabii ki de. Barış olmasını istiyoruz. Fakat bu barış PKK'nın silah bırakması değil. Diğer muhalefet partilerin de cezaevinde olan tutuklu, tutsak olan belediye başkanlarının hepsinin bırakılmasından da yanayız. Barış olacaksa bu şekilde olmalı. Ben böyle düşünüyorum. Saray rejimi de bu barışı propagandaya çevirip doğudaki Kürt yurttaşlarımızın oylarını alacaktır. Yani bunu propaganda aracı olarak kullanacağını düşünüyorum. Bir iyi niyet ya da bir şey aramadık. Art niyetli olacağını düşünüyoruz. Yani bunca şehit verdik. Binlerce şehit verdik.
Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Partisi'nin yol yürümesi bu konuda yani omurgasızlık olarak adlandırabilirim ben bunu. İstifaya da davet ediyorum herkese. Eğer bir barış olacaksa bütün muhalefet partilerinin, tutsak olan belediye başkanlarının buradan serbest bırakılmasını da talep ediyoruz. Bizim isteğimiz bunlar. Halkın iradesine baskı kurulamaz. Halkın iradesini gözaltına kimse alamaz. Biz özgürlükten yanayız. Tutsak olan bütün belediye başkanı, başta Ekrem Başkan olmak üzere hepsine serbest bırakılmasını istiyoruz. Lütfen bunu da yayınlayın.
PKK terör örgütü silah bıraktı.
İnşallah bırakılır. Bırakılır inşallah kızım. İnşallah teminim olur inşallah.